30 dönüme yakın zeytin ağacım var. Geçen yıl 5 sefer ilaçlama yaptım. Ama bu sene bakıyoruz ki mazot fiyatları, tarımsal zirai mücadele ilaçları iki misli olduğundan ilaçlamayı tam yapamayacağız. Yani bir sefer yapıp bu ilaçlamayı sonlamak, yani Cenab-ı Allah verirse zeytinler verir. Vermezse yani zeytin üreticilerin benim gibi çok mağdur olacağı belli.